Şimdi şu üstümüzde görünen kayaya deke asarı derler. O deke asarına giden gelmez daha diye bir şey derler. Aynı ona döndü. Hiç nedensiz kızın biri kendini astı. Birisi Abdurrahman amcanın kızı vardı. Taş altında kaldı. Taşın altında şey oldu. Cemal vardı, amcamın oğlu. Tavşan avlarken kardan uçtu. Aynı yerde şey, Çoban Ali aynı düştü, o ölmedi. O şekilde Deke Sarı'yı bir canlı şey olarak karşıma aldım. Şunu söyledim. Sana söylüyorum Deke Asarı, yine mi bıraktın kanlı eseri, yine belimize vurdun keseri, utan Deke Sarı utan. Nedir bunun köye kastı, kimisini taşlar bastı, kimi tuttu kendini astı, utan Deke Sarı utan. Köye doğrudur yüzleri, yedin nice genç kızları, derde bıraktın bizleri, utan Deke Sarı utan. Ne olacak bu köyün hali, Zarp sokaktan gider yolu, oradan uçtu Çoban Ali, utan Deke Sarı utan. Sana komşu pancarini, ne söylesek kara yönü, su yerine içtin kanı, utan Deke Sarı utan. Münafıksın ne demeli, katilsin eli kamalı, sen yedin sarı cemalı, utan Deke Sarı utan. Bir kuş gelse sana konar, düşündükçe içim yanar, ne güzel yaracak pınar, utan Deke Sarı utan. Deke Sarı iki yüzlü, yaptığının çoğu gizli, senden büyük bir el bizli, utan Deke Sarı utan. Yaptığın iş yetti güce, ettiğini koy bir uca, ne dağlar var senden yüce, utan Deke Sarı utan. Sabah giden akşam gelmez, hükümdarlık sana kalmaz, sana karşı yazdı Yılmaz, utan Deke Sarı utan.
Bir de bu köylülere mi söyledin sen? Bir şey daha söylemişsin.
Dede, şiirlerin çok güzel. Hangisi?
Dile alsak bizim köyün derdini, önden giden hiç görmüyor ardını. Kızlar sever biçki dikiş kursunu, okul kıymetini bilmeyen de var. İhtiyarlar çıkar bahçeye bağa, çobanlar sürüsünü yayarlar dağa. Dört keçisi olan olur bir ağa, burnu yere düşse almayan da var. Kimi zengin de kimisi naçar, kimi ilkbaharda yaylaya göçer, kimi sıcak demez ekinin biçer, baklasın burçağı yolmayan da var. Kimi çalışır da kimisi yatar, kimi malın götürür pazarda satar, kimi zenginim diye havasını atar, fakirlikten yüzü gülmeyen de var. Kimileri der ki böyledir kader, işlerini sarmış gam ile keder. Alır yorganını seraya gider, gurbete gidip de gelmeyen de var. Kimi evlat var ki babaya bakmaz, Ramazan ayında sahura kalkmaz. Kimi sofulanır da camiden çıkmaz, vakit namazını kılmayan da var. Tarihte söylenir Yılmaz'ın sözü, bakmayın kusura çok üzdü sizi. Bir gün kapanacak elbette gözü, kefen bahane diye ölmeyen de var.